Merhabalar, ben Elif Ayşe Tamtekin Erdoğan, Üsküdar Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Pedodonti Anabilim Dalı'nda doktor öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda Üsküdar Diş Hastanesi bünyesinde 0-15 yaş aralığındaki çocuk hastalarımıza hizmet vermekteyim. Bugün sizlere çocuklarda ağız diş bakımı ile ilgili merak edilen sorular hakkında bilgi vermek istiyorum. Çocuklarda ağız ve diş bakımı nasıl olmalıdır? Ebeveynler çocukların ilk dişi çıktığı andan itibaren, yani bebeklik döneminde dişlerini fırçalamaya mümkünse nemli bir bez yardımıyla temizlemeye başlamalıdır. Özellikle gece emzirmeleri yapıldığında dişlerin üzerinde besin artıkları olduğu zaman, süt artıkları olduğu zaman bunların temizlenmesi gerekir. Bunu da nemli bir bez yardımıyla yapabilirsiniz. Onun dışında çocuk büyüyüp dişleri çoğaldıktan sonra artık fırçalardan destek alıp çocuk fırçası ve çocuk diş macunları ile dişleri güzelce temizlememiz gerekiyor. 0-3 yaş aralığındaki çocuklarda sürüntü şeklinde bir macun istiyoruz. 3-6 yaş aralığındaki çocuklarda bezelye tanesi büyüklüğünde macun idealdir. Çocuk büyüyüp 6 yaşını geçtikten sonra artık 1-2 santim miktarındaki macunla dişleri temizlemeye başlayabiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta fırçamıza macunu koyduktan sonra suyla ıslatmamaktır. Çocuğun kendi tükürüğü ile ıslanmalıdır fırça. Macunumuzu koyduktan sonra şöyle fırçamızı yaklaşık 45 derece bir açıyla tutarak yuvarlak dairesel hareketlerle süpürme şeklinde bir fırçalama sağlamalıyız. Diş etlerine değmemiz özellikle önemli. Yuvarlak hareketlerle tüm dişlere temas edecek şekilde arka bölgeleri de yuvarlak hareketlerle fırçalamalıyız. Dişlerin çiğneyici yüzeylerinin içerisine gene fırçamızı yerleştirip ileri geri hareketlerle bunu desteklemeliyiz. Alt çene bölgesinde diş içlerini fırçamızı daha dik açıyla tutarak yuvarlak hareketlerle temizlememiz önemlidir. Diş aralarına fırça kılları giremeyeceği için şöyle diş ipleri önermekteyiz hastalarımıza. Bu diş iplerini kullanması oldukça kolaydır. Dişlerin arasına koyarak ileri geri hareketlerle ebeveynlerin fırçalamasını ve dişlerin aralarını temizlemesini istiyoruz. Çocuklar küçük olduğu için el becerileri yeteri kadar gelişmediğinden 7 yaşına kadar ebeveynlerin çocuklarının dişlerini fırçalamasını istiyoruz. Diş aralarımızı da temizledikten sonra en son dilimizi temizlemeyi unutmuyoruz. Gene dilimizi de fırçamızın arkasındaki tırtıklı kısımla veya fırça kıllarıyla macun sürerek ya da sürmeyerek ileri geri hareketlerle temizleyebiliriz.